Burası İstanbul Şile'de bir mısır tarlası. Daha doğrusu bir mısır labirenti. Dünyada sadece birkaç örneği bulunan bu mısır labirentinde şu an kaybolduk. Labirentin içinde çevre hakkındaki sorulara vereceğimiz doğru yanıtlarsa bizi en kısa sürede çıkışa götürecek. Labirent her yaştan ziyaretçiye eğlence vaat ederken gelecek nesillerde çevre konusunda farkındalık yaratmayı hedefliyor.
Mısır labirenti minimum otuz dönüm arazi üzerine e, mısırların ekildikten sonra aralarında labirentlerini oluşturdu. Aslında eğlenceli bir oyun. E, insanların gelip o labirentte yollarını bulma hikayesi, kaybolma deneyimini heyecanlı yaşama hikayesi diyebiliriz açıkçası. Labirenti planlarken de e, asıl amacımız şuydu. Labirent aslında çok dikkat çekici bir şey. Türkiye'de zaten ilk defa yapılan bir şey ve labirentimiz tasarım olarak da dünyada gerçekten çok nadir görülebilecek bir tasarıma sahip. E, insanlar bu algıyla beraber labirent merakıyla geldiklerinde aslında metropolde yaşayan insanlara, çocuklara doğayı ve tarımı öğretmek, onlara dokunmasını, hissetmesini sağlamak amacıyla kurguladığımız bir yapısı var.
Daha önce böyle bir yere geldin mi?
Hayır, gelmedim.
Ne var burada? En çok ne sevdin sen? En çok neyi sevdin?
En çok labirenti ve trambolini sevdim.
Labirentte kayboldun mu?
Hayır, kaybolmadım.
O zaman bu soruları doğru cevapladın.
Evet.
Bence burada e, gerçek bir ekolojik bilinç kazanmanın, doğanın bütün nimetlerinden gerçekten faydalanabilmenin, ruhu özgürleştirmenin, çünkü burası bir imajinasyon alanı ve çok marjinal. E, labirente girdiğinde çocuklar buradaki sorularla da aynı zamanda e, geleceklerini yönetebilme kabiliyet ve çevikliğine sahip oluyor.